Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Koray. Bu videoda baya güzel şeyler yapacağız. Yani gerçekten baya güzel şeyler yapacağız. Dembele'yi alacağız, satacağız. Oyarzabal'ı alacağız, satacağız. Dia'yı alacağız ve daha neler neler. Videonun başında baya oyuncu alacağız. Baya ödül toplayacağız. Sonunda paket açılımı falan var, inanılmaz. Ve bu videoda sen like atarsan ben 10.000 coins kazanıyorum. Yani eğer 1000 beğeni gelirse benim 10 milyon coins'im oluyor. Eğer 2000 beğeni gelirse 20 milyon. 10.000 beğeni gelirse 100 milyon coins'im oluyor. Ve çok yakın bir zamanda çok efsane bir gen yükseltme videosu geliyor. Bunun için arkadaşlar bu videoya atabildiğiniz kadar like atın. Siz like attıkça ben coins kazanıyorum çünkü. Hani hiç like atmayan biriysen de kesinlikle like at ve gen yükseltme videosunu kaçırmamak için de abone ol. Hadi videomuza başlayalım. Bayağı güzel şeyler var bu videoda. Sondaki paket açılımını hatta daha yapmadım. Başı ortası sonu çok keyifli oldu. Hadi başlayalım. Bir hafta içinde hesabımda olacak şeylere inanamayacaksınız arkadaşlar. En son biliyorsunuz bir tane 95 genlik yükseltme yapmıştık ama 95 genlik yükseltme ne ki? Bayağı güzel transferlerle bayağı inanılmaz şeyler yapacağız. Hani ikon alacağımı söz vermiştim ya. İkon almak haricinde de çok önemli bir olay olacak. Çok güzel transferlerimiz olacak. Bayağı güzel şeyler yapacağız. Sadece bunlara hazır olun arkadaşlar. Size verdiğim sözleri sonunda tutacağım. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Videoyu da arkadaşlar 30 beğeniyi geçirin yani. Eğer video 30 beğeniyi geçerse gerçekten çok mutlu olurum. Abone olursanız da videoyu kaçırmazsınız. Gerçekten şaşıracağınız çok güzel bir şeyler yapacağız. Bu videoda da arkadaşlar gerçekten inanılmaz şeyler yapacağız. Burada görmüş olduğunuz yıldız biletini de şimdi sizlerle beraber hemen buradan Oyarzabal'ı alıyorum. Oyarzabal'ı pazara koyacağım, satacağım ve bayağı bir şey olacak. Bu arada Alaba'nın da gelmesine gerçekten az kaldı. Bu videoda oyuncuları alacağız. Birazcık coins kasacağız ama bu kastığımız coins hiçbir şey. Yani kastığımız coins'in hiçbir şey olacağını yakın bir zamanda zaten göreceksiniz. Yani sizlerden bu videoya bomba bir like patlaması bekliyorum. Benim gaza getirmek için arkadaşlar. Beni daha ne kadar gaza getirebilirsiniz bilmiyorum. Ben bayağı gaza gelmiş durumdayım şu anda. Bayağı inanılmaz şeyler yapacağım. Haberiniz olsun. Hemen şimdi Şampiyonlar Ligi'ne giriyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi'nde bayağı bir puan kastım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi tam 580 grup puanı kastık ama bu hiçbir şey. Çünkü hemen ödül puanına gelmiş olduğumuz zaman burada Dembele'yi alacağız ve Dembele ile bayağı güzel şeyler yapacağız. Ama şu anda oyuna 13 lira para yatıracağım. Yani bana kesinlikle buradan 75 puan çıkacağını bildiğim için en azından 75 puanlık bir miktar kalana kadar, yani en kötüsü bile çıkarsa olacak duruma gelene kadar açayım dedim. Ve şimdi sizlerle beraber oyuna 13 lirayı yatırıyorum. Arkadaşlar tabii ki de bana 75 puan gelecek. Yani 150 puan gelmesi imkansız ama gelirse bayağı gaza geliriz. Abi en az 100 puan gelsin ya. 100, 125 veya 150 gelsin lütfen. Yani 75 gelmesin. Geçen hafta açtık. Geçen etkinlikte açtık, 75 geldi. Haydi bakalım ne gelecek. Yüksek bir şey gelirse gerçekten çok sevinirim. Bayağı güzel şeyler yapacağız. Yorumlara da arkadaşlar tahminlerinizi yazın bakalım neler olacağını yazın yorumlara. Gerçekten bir hafta içinde inanılmaz şeyler yapacağız derken 200 puan hadi ya. 150 puan geldi. Oha! Abi yemin ediyorum şok oldum şu anda. Hiç beklemiyordum. Oha, EA Sport bizim hesabı sanki birazcık şanslılaştırdı mı? Bu videoda bu arada paket açılımı da olacak. Bayağı bir paket açacağız. Tam 25 tane UCL paket açmışım. Tek bir oyuncu kutusu tarafından. Bakın arkadaşlar buradan hemen göstereyim size. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi buradan tam 5 tane paket açacağız. 2000 puan harcadığımız için de 300 puan gelecek. 50 puan daha gelecek. Buradan ben tam 25 tane paket açtım. Gerçekten inanılmaz değil mi ya? 23 tane mi 25 tane mi ne paket açmışım? Sadece bu kadar oyuncu çıkmış ama eğer açacağım ilk 3 pakette bir tane Demba Ba çıkarsa 4. paket garanti artı 83 olacak. Bu da beni çok heyecanlandırıyor. Bu videoda bu paketler de var ama daha puanları ayarlamadık arkadaşlar. Puanları ayarlayınca onları da açacağız ama şu anda hemen ödül yoluna girelim. Ödüllerimizi toplayalım. Ödülümüzü toplayalım. Buradan görmüş olduğunuz gibi Dembele'yi şimdi sizlerle beraber tam 650 puan vererek alıyoruz arkadaşlar. Şimdi Dembele ile Oyarzabal'ı pazara koyacağız. Gerçekten ikisi de çok güzel para ediyor. Dembele hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten animasyonu falan inanılmaz duruyor. Gayet güzel duruyor. Muazzam duruyor ama herkes bu adamı bedavaya alabildiği için bu adamın değeri 2 milyonun bile altına düşecektir diye düşünüyorum. Düşmeden de arkadaşlar ben 2 milyon 900 bin coins'e koyacağım. Gaza geldim birazcık. Normalde 2 milyon 850 bine koyacaktım ama yani şu anda kimse almaz herhalde. Bir saat içinde de benim Dembele'min satılacağını düşünüyorum. Buraya da 2 milyon 750 bin yapacağım. Haydi bakalım Dembele satıl gitsin abi. Diğerlerini 100 bin altına koyduk yani bir zahmet satılsın. Hemen bir de Oyarzabal'ı pazara koyacağız. Oyarzabal için 935 bin coins arattım ancak çıkmadı. 985 bin arattığımda da 970 bine satılanlar çıkıyor arkadaşlar ve ben de 955 bine koyacağım. Garanti satılsın diye. Bundan da neredeyse 1 milyon coins alıyoruz. Bence gayet yerinde ve gayet iyi olacak. 885 bin coins de buraya yazıyorum. Oyarzabal inşallah 955 bin coins'e satılır diyerek koyduk pazara ve görmüş olduğunuz gibi pazarda arkadaşlar burada 3 milyona yakın coins'imiz var. 687 bin de elimizde var ve bakalım UCL paket açılımında da güzel coins kasabilecek miyiz? Yani baya güzel oldu şu anda ve ikon kısmında da baya güzel olaylar var. Arkadaşlar baya güzel şeyler yapacağız yakın zamanda. Sizlerden sadece bu videoyu 30 beğeniyi geçmeyi bekliyorum. Hala like atmadıysan lütfen like at ve gerçekten inanılmaz şeyler var. Şimdi arkadaşlar bu videonun devamında inanılmaz oyuncu kutularını açacağız. Bakalım oyuncu kutularından ne çıkacak ve videonun devamında da oyuncuların satılıp satılmadığını da göreceksiniz. Baya güzel şeyler olacak arkadaşlar. Çok fazla detay vermedim ama tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Haydi o zaman devam edelim. Bu arada videoya girmeyi unuttum. Hatta videoda da almayı unutmuşum. Biraz önce Dia'yı aldım görmüş olduğunuz gibi. Şu anda da fiyatı sadece 200k filandır muhtemelen. Bayağı ucuzdur yani. 750 puanı sırf 25 puan yapamadığım için kaçırdım arkadaşlar ve bunun da değeri görmüş olduğunuz gibi 200k filan. Birazcık bekleyeceğim. Belki etkinlik gittikten sonra filan değeri artabilir. Zaten etkinliğin gitmesini de görmüş olduğunuz gibi 4 dakika kaldı. Birazdan Şampiyonlar Ligi'ndeki puanları da biriktireceğiz arkadaşlar. Bayağı bir puan biriktireceğiz. Şu andan daha kaç puan olmuş? 175 puan olmuş yani. Biriktirmeye de devam ediyoruz. Bayağı da biriktireceğiz. Daha burada zaten yenilenmeler falan olacak. Bütün ödülleri de aldık. Haydi o zaman arkadaşlar biriktirelim, geliyorum. Arkadaşlar gerçekten çok fazla uğraştırdı. Ama sonunda görmüş olduğunuz gibi 150 puan yaptık. Yani şu anda bir sonraki güne geçtik. Öyle söyleyeyim size ve buradan 150 puan daha harcıyoruz ve bayağı bir puan elde ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burayı da aldık. Bayağı da bir ortak parçamız oldu, çaktırmayın ve toplam 2000 grup puanı harcama görevini de yapmış olduk arkadaşlar. Bu şekilde 2000 grup puanı ile 500 puan eriştik. Daha arkadaşlar bu arada buradaki özel maçlar da var. Yani aslında 600 puan da yapabilecek durumdayız diye düşünüyorum. Ama daha yapmadık yani 600 puan da yapabiliriz diye düşünüyorum. Aynı zamanda buradan pazara girdiğimiz zaman açık arttırmadaki önerime bakalım. Görmüş olduğunuz gibi pazara koyduğumuz oyuncuların ikisi de satıldı. Ve şu anda bu ikisini de almak istiyorum arkadaşlar. Ve paketten güzel bir şey çıkartırsak da o da satılana kadar bekleyeceğim. Onun da satılımını koyacağım. 4,5 milyon coins'e yakın coins'imiz oldu. Gerçekten 4 milyon coins'i geçtik. Ama dediğim gibi bu daha hiçbir şey arkadaşlar. Bu videoya like atın. Bayağı bir coins'im olacak benim. Gerçekten inanılmaz şeyler olacak. Tamamen dediğim gibi olacak her şey. Şu anda tam 500 tane fişim var. Ve bu hesapta 23-24 tane falan paket açıldı. Ve 5 tane daha açacağım. Neredeyse 30 tane paket açmış olacağım. Ve Artık 83 üzeri bir oyuncu çıkarmak istiyorum. Yani sadece bu kısımdan 9000 FIFA points falan harcayarak neler neler yap. Hadi o zaman arkadaşlar ilk paketimizle başlıyoruz. Lütfen Demba Ba bir tane çıksın abi. Lütfen bir tane Demba Ba istiyorum. Hadi ya, Demba Ba çıksın ilk 3 paketten lütfen ya. Hadi abi yapma böyle işte. Bak zaten aşırı şanssız bir hesap. Lütfen birazcık şans gelsin. Gerçekten çok sinirleneceğim eğer gelmezse. Lütfen Demba Ba çıkabilir mi? Gerçekten rica ediyorum ya. Demba Ba çıksın da diğer paket en azından artı 83 garanti olsun, rica ediyorum. Abi yok arkadaşlar. Bu hesaba hiçbir şey çıkmayacak. Moralimi de bozmak istemiyorum. Ağlayacak duruma geldim. O kadar harcama yaptım. O kadar şey yaptım çünkü. Ve hala bir şey çıkmıyor abi. Bak gel görüyorsun. Yani şu an Demba Ba çıkmayacak ki garanti paketten Demba Ba versin abi. Sırf onun için Demba Ba. Oo, Forsberg geldi. Tamam güzel. 84 çıkardık. En azından 83 ve üstü bir şey çıkarmış olduk şu anda. Güzel, oh be. Oh abi en azından 83 ve üstü bir şey çıkardık. Ben buna mutluyum şu an. Demba Ba bile çıksa üzülürüm ama muhtemelen zaten <laughs> Demba Ba çıkacağı için çok üzülmemeye çalışacağım. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Açıyoruz bakalım garanti oyuncu eğer Demba Ba veya Danilo çıkmazsa bu arada artı 85 gelmiş olacak. 85 ve üzeri çıkarsa da çok mutlu olacağım. Haydi bismillah diyorum. Lütfen abi Demba Ba veya Danilo gelmesin ya. Hadi ya. Çok hızlı açtım. Buradan Demba Ba'nın geleceğine çok emindim. Yanlışlıkla çok hızlı açtım bu arada. Demba Ba geldi. Moralim inanılmaz bozuldu. Ve sıradaki paketten de bari 250 bin coins veya oyuncu gelsin ya. Ya 250 bin coins ya oyuncu. 250 bin coins gelmedi. Bakacağım tümünü açacağız. Masada oyuncu gelmiş olacak. Hadi abi bu arada görüyorum devam et yazıyor. Lütfen abi. Ya antrenman XP'ne başlayacağım şimdi ya. Neyse arkadaşlar sıradaki paketlerde görüşürüz artık. Çok efsane bir gen yükseltme bölümü geliyor. Kadro yorumlar falan gelecek. Gerçekten arkadaşlar canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Kaçırmamış olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi Forsberg de hiç para etmiyor. Demba Ba da hiç para etmiyor. Yani benim harcadığım şeyler tamamen boşa harcanmış durumda şu anda. Bakalım ne olacak? Bu arada imkansız muhtemelen ama bu hesapta eğer 8 paket daha açabilirsek, tam 8 paket açmam gerekiyor. Garanti Danilo veya daha yüksek bir oyuncu çıkartabilecek duruma geleceğiz ve ben de açabilmek için elimden geleni yapacağım. Daha etkinliğin bitmesine de 7 gün var yani. Bayağı bir gün var. Hani en az 3 tane beleş paket açacağız. 2 tane ben şey alacağım, 5. Sonrasında da arkadaşlar 2500'de cevher biriktirebilirsem onları harcarım ya açabilirim ya da para yatırabilirim, bilmiyorum. Onları bir şekilde açmamız gerekiyor. Bir dakika, bir dakika. Bu kadroyu görün ve aklınızda tutun arkadaşlar. Ve yakında olacak şeyleri hesaplamaya ve seyretmeye başlayın. Gerçekten yakında inanılmaz olaylar olacak arkadaşlar. Sadece beklemede. Hadi görüşürüz.